Sevgili seyirciler, Türkiye'deki fuarlarda neler oluyor dersiniz? Arkadaşımız Nuriye Çulha sizler için fuarlarda bir gezintiye çıkıyor şimdi.
Mümkün olduğu kadar kaliteli daireler üreterekten halka yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha önce bunu küçük küçük çaplarda yapıyorduk. Daha sonra arkadaşlarla beraber birleştik. Daha büyük çapta yapıyoruz. İşte mimarımız Hatip Üstün, bir biraderim var Zekai Polat, o da inşaat mühendisi. Ben Sezai Polat, inşaat mühendisiyim. İşte 98'den beri bu daireleri yapmaya çalışıyoruz.
Fuarda örnek bir daire yapmışsınız.
Evet.
Bu dairenin özellikleri nelerdir?
Şimdi bu dairenin özellikleri, biz balkon inşaatlarda genelde balkonlar açık kalır.
Evet.
Sonra cepheler bozulur. Herkes balkonu kapatıyor. Kendi şeyine göre kapatıyor bunu. Bunun önüne geçebilmek için de biz belediyeden onaylı proje olarak camları komple kapatıyoruz. Dolayısıyla sonradan binanın cephesi bozulmuyor. Artı biz burası 4+1 bir dairemiz. Ama biz balkonları kapatıp alttan da ısıtma yaptığımız için 6+1 gibi kullanılabiliyor. Evet.
Süper. Odalarımızın balkonundayız.
Evet.
Ama balkon oda gibi olmuş.
Evet, biz balkonları evet yani odalarla beraber birlikte kullanılsın diye mümkün olduğu kadar güzel yapmaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel bir düşünce.
Kullanılsın oda gibi yani. Onun için 6+4 dememizin sebebi bu yani 6+1 diye.
Peki balkonda da ısıtma sistemleri oluşuyor mu?
Alttan ısıtmamız aynen var. Şimdi biz projeyi kendimiz hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Dolayısıyla boş alan, kullanılmayacak alan bırakmamaya çalışıyoruz.
Güzel.
Dolayısıyla balkonlar genelde yazın kullanılır. Kışın pek kullanılmaz.
Evet.
Biz bunun önüne geçebilmek için de balkonları da kışın da kullanılacak şekilde yapıp halkın hizmetine sunmuş oluyoruz. Dolayısıyla bir 4+1 dediğimiz daire balkonlarla beraber 6+1'e çıkmış oluyor.
Bir olmuş oluyor. Fevkalade de bir olay.
Evet, evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Bize teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Biz Gabrini Kozmetik olarak İstanbul Bayrampaşa'da üretim yapmaktayız. A'dan Z'ye tüm makyaj ürünleri üretimini yapmaktayız. Çok geniş bir ürün yelpazesine sahibiz. Bütün kalite standartlarında üretim yapmaktayız.
GMP standartlarını tamamıyla uygulamaktayız. Bütün ürünlerimiz tüm cilt tiplerine uygun bir yapıya sahip ve tüm kalite standartlarında ve Sağlık Bakanlığı onaylarından geçmiş bütün dokümantasyonlarda eksiksiz olarak temin etmekteyiz. İnovasyonla çok yenilikçi bir firmayız. Tüm yenilikleri yakından takip ediyoruz ve bu yıl özellikle çok revaçta olan highlighter ürünümüz çok beğeniliyor ve kullanılıyor. Çok güzel memnuniyetler almaktayız. Cilde aydınlık, parlaklık veren ve güzel ışıltı veren bir ürün. Bizim ürünlerimizin asıl tercih edilme sebebi yoğun pigmentasyon, yoğun kapatıcılığa sahip olmaları. Bu durumda ön plana çıkmaktayız. Diğer ürünlere kıyasen bizim ürünlerimizin pigmentasyon oranları gayet başarılı. Göz kenarlarına aydınlık, burun hatlarına, yüz hatlarına bir aydınlık verip bu şekilde yüzün daha fresh, daha canlı durmasını sağlamaktayız. Yanak kemiklerinde, burun çizgilerinde ve çene kısmında ve göz pınarlarına uygulandığında daha güzel görünüş sağlamaktayız. 8 tane tonumuz var bizim kendi bünyemizde. Bronz tenler, açık tenler renk tonuna göre uyumlu olarak ayarlandı bunlar. Sağlığa zararı yoktur. Tamamıyla Avrupa standartlarına göre üretim yapılmakta. Daha çok zincir marketlerle çalışmaktayız ve kozmetik dükkanlarıyla çalışmaktayız. Çok yakında Watson'larda olacağız. Watson'lara giriyoruz. Yeni bir projemiz. Bunun dışında Instagram sayfamız ve kendi e-marketimiz açılıyor. Çok yakın bir tarihte. Buralardan temin edebilirler. Amacımız dünya markası haline gelmek. Tüm dünyada bilinebilir bir marka olmaya gelmek. Gerek yatırımlarımızla gerek ürün gamımızın genişlemesiyle bunu elde etmek en büyük amacımız.
İsmim Tekin Şahin. Bursa'da bu işleri yapmaktayım. Firma sahibiyim. Ev tekstilinde 15 yılımı vermişim.
Bugün de CNR'de fuara katıldım. İlk fuara katılış yılım bu yıl yani. Çok geniş bir çeşide sahibiz. Ev tekstilinde en çok fonluk ve perde üzerinde iş yapıyoruz. Fabrikamızda bu yönde çalışıyoruz. Ondan sonra yelpazemiz çok geniştir. Hep yeni trendleri yakalıyoruz. Yeni trendler müşterilerimize sunuyoruz. Argemiz geniştir. Geniş argeyle güzel işler yapıyoruz yani. İhracatlarımız var. Birçok ülkeye ihracat da yapıyoruz. Perakendeci müşterilerimiz bizlerden mal alıyor. Biz toptanız, üretiyoruz, imalat yapıyoruz. İmalatımız Bursa'da, Ankara yolunda 23. kilometredeyiz. Size böyle ürünlerimi de gösterebilirim. Genelde goblen tarzı mallara bu sene biraz daha önem verdik. Bu sene bu tarz mallar biraz daha ön planda gidiyor böyle. Ondan sonra şu ürünlerimiz böyle değişik keten tarzı mallarımız. Şöyle aynı zamanda bunlar çift taraflıdır da. Bizim yapmış olduğumuz ürünler sadece Türkiye'de değil. Yani yaklaşık 20 ülkeye yakın ihracatımız da var. Aynı zamanda o ülkelerde de iyi bir marka olarak, VM perde olarak mesela Azerbaycan gibi bir devlette bir numarayız. VM perde olarak bir numarayız yani. Yani VM'nin şeyini gören, kuşağını gören tamam kesinlikle bu mamulün çok kaliteli ve iyi bir mamul olduğunu söylerler yani. Yani böyle bir numara olduğumuz devletler, ülkeler de var yani. Bizim firmamızı Laleli'de bir mağazamız var. Bursa merkezde mağazamız var. Genelde büyük müşterilerimiz Bursa'daki fabrikayı tercih ediyorlar. Oraya geliyorlar. Orada görüşüyoruz genelde.
Peki Tekin Bey, çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun.